Gelip benimle savaş diyor. Kimsin sen? Gelelim görelim. Aha, kapandı. E kaldık abi burada. E çıkamıyor muyuz geri? Abi bu bizi döver burada. Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir Brawl Stars vid- Aa, alışkanlık abi. Baştan baştan. Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Yeni kanalın yeni oyunu, yepyeni bir başlangıçla beraberiz sizlerle. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kanalımızı yeni açtık. Diğer kanalımızda Brawl Stars ağırlıklı içerikler yaptığımız için bazı arkadaşlarımız da artık hani farklı oyunlarla e, farklı oyunlar çekecek misin diye soruyorlardı. Ben de bu kanalı onların isteklerini karşılayabilmek adına sizlerden gelen oyun istekleri üzerine açtık arkadaşlar. Burada ilk videomuz zooba olacak. Yani sizden çok fazla gelen taleplerden birisi Zooba'ydı. İlk defa oynayacağım, ilk defa göreceğim, ne olduğunu bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Tabii ki bu zooba ile sınırlı kalmayacak. Sizlerden gelebilecek her oyun. G T A beş, e, P U B G, işte ne ararsanız ne isterseniz hepsini istekler bölümüne, e, yani yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İstek olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere en yeni oyunları, en güzel oyunları aktarabilmeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii bu arada bu kanalımıza abone olurken diğer kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Sizlerden yeni kanalımızın ilk videosu adına şöyle bir destek like'ı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi zooba. Zooba ne bilmiyorum. Arkadaşlarımızın çoğu zooba yazmışlar. Baktım internetten oynayan arkadaşlarımıza, YouTube üzerinden baktım ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu an burada Bruce, Bak, bak mı, Nix, işte üç tane bir şey var. Sıkı, saldırgan, dengeli. Ne yapacağım, ne seçeceğim bilmiyorum ama şu bana biraz daha bir yakın geldi. E, Bruce'u bir seçelim. Şimdi ne yapacağız bakalım e, sizlerle beraber. Cihazımızı şu şekilde tut. Tamam, cihazımızı bu şekilde tuttuk. Hayvanat bahçesine hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Hayvanat bahçesi miymiş burası? Tüm silah. Ha, üzerinde duruyoruz. Bir dakika. Evet. Silahlarımızı aldık. E Abi çok yavaş gidiyor ya. Bu Brawl Stars'taki sekiz bit gibi bir şey herhalde. Hepsi mi yavaş gidiyor acaba bunların? Aa, ilginç bir şeymiş bu. Şimdi bunlara kaydırıp bırakarak saldır. Kaydırdık, bıraktık. Tek vuruşta gitti. Şimdi bomba. He, Dynamike'tan alışığız zaten bombaya. Şöyle Dynamike gibi bir bomba. Şurada şunlar galiba sağlık. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Evet, bu galiba sağlık görünüyor. Kaydırıp bırak diyor. Tamam. Şunu da alalım. Tamam, sağlığımızı da bastık. Demek ki canımızı fulluyoruz. Bunlar alınıyor mu acaba? Yok, bunları alamıyoruz. Şimdi gidiyoruz bakalım. Gelip benimle savaş diyor. Kimsin sen? Gelelim görelim. Aha, kapandı. E kaldık abi burada. E çıkamıyor muyuz geri? Abi bu bizi döver burada.
Abi dur, bir daha yeni başladık. Bir o o iyi, bunu yeneriz biz. Yeni başladık. Şöyle bir güzellik yap bize. Evet. Bu bizi yener. Bu galiba bilgisayar arkadaşlar ya. Bunlar bilgisayar. Ya oyunla ilgili bana fikir verebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da şöyle vurdum mu gittin zaten sen. Geçmiş olsun. Evet, adımızı da kanalımızın adını yaptık. Bakalım ne olacak. Gerçek bir savaş deneyelim. Evet, gerçek bir savaş deneyelim. Girelim. Abi bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu e, Brawl Stars'a ben çok benzettim ya. Brawl Stars'ın çakması gibi bir şey mi bu? Yoksa Brawl Stars, ne bileyim yani ben çok benzettim. Şimdi şu sadece bir silahları bir alalım. Brawl Stars'ta sadece böyle silah alamıyoruz. Bakacağız. Şuna bir vuralım. Bu da acaba ilk hani Brawl Stars'ın ilk seviyelerindeki botlar var ya, acaba öyle mi? Şunu abi dur, şunu biz bir alalım. Sonra seni döveceğim ben, dur. Aldık. Şunu da alırsa o iyi. Bu gitti, geçmiş olsun. Aa, bunun şu silahı daha güzel. Şunu alalım. Bu renkteki silah daha güzel. İyi de bu bize. Şunu bir alabilirsek. Aa, ateş. Abi bir şey söyleyeyim mi size? Bu çok aynı P U B G gibi ya. P U B G'de de böyle alan kapanıyor, daralıyor ya. Aynı onun gibi bir şey. Brawl Stars P U B G karışı gibi bir şey olmuş ya. Bu ateşte de kalınca da muhtemelen canımız gidiyor. A- aynen öyle bir durum olmuş gibi bir şey var burada. Ama ne bileyim, hoşuma da gitti, böyle zevkli. İnşallah başından kalkmamazlık yapmayız yani. Brawl Stars aksatmayız. Çünkü gerçekten zevkli bir şeye benziyor. Vuramıyoruz da şuna, bir git artık ya başımızdan. O da bizdenmiş. Aha, onu alacaktım ama alamadım. Neyse onu boş ver ya. Yanacağız şimdi. Şöyle bir düz gidelim. Seni de alırım ben kardeş. Gel sen. Oo, sen bayağı dişli çıktın, kaçtın hemen. Şu bomba da rengi de güzelmiş. O bombayı alalım biz. Şuradaki sağlığı da alalım arkadaş. Aha, sen nereden çıktın? Bu nereden çıktı ya? Aa abi çalılar, çalılar var. Brawl Stars'taki gibi çalılar var burada da. Çalılara saklanmışlar. Vay vay vay. Tamam. Çözdüm çözdüm. Yavaş yavaş çözüyorum arkadaşlar. Sizler işte bana e, oyun konusunda yönlendirirseniz gerçekten e, sizin yönlendirmenize de ihtiyacım var. İşte burada burada da kutu gibi bir şey var. Kutuyu açmamız gerekiyor sanırım. Bu kutuları da açarsak ne olur bilmiyorum. Şuradan dokunup aç diyor. Açalım kardeş hemen. Hemen açalım. Kilidi açmak için beş saniye bekle. Tamam, onu da harcayalım, o neyse. Kutumuzdan ne çıkacak? Savaşçı mı çıktı? Aa aynen şey gibi yani Brawl Stars'taki gibi güç puanı gibi bir şey geldi arkadaş. Ya tamam, Brawl Stars oynuyorsak biz de bunu oynarız her türlü ya. Ayrıntı, hani diğer savaşçıları nereden geliyor? Burada da var mı acaba? Efsanevidir, e, enderdir, süper enderdir, kromatiktir.
Bruce'u bir de yükselten yeteneklerimizi deneyelim. Deneyelim. Zaten yavaştan çözdük. Çalıları falan da çözdüysek tamamdır. Ama diğer savaşçılar falan var mı? Görünüyor mu bilmiyorum. Bunu da yorumlar kısmında bana belirtin arkadaşlar. Beni yönlendirin yani. Yanlış yaptığım bir şey falan varsa uyarabilirsiniz yorumlar kısmında. Evet, şu bomba, şu bombanın rengi daha güzel. Bunu alalım. Evet. Diğerini bıraktık. İnşallah yanlış bir şey yapmamışızdır. Bak bak bunlar çalı muhtemelen. Girsek mi? Gel gel. Şöyle gidelim de gidecek yer var mı onu da bilmiyoruz ki. Bak bak birisi çalıda geziyor. Bak kafası görünüyor. <laughs> Kafası falan da görünüyor çalıda. Bu okları falan alamıyor muyuz ya? Yerde ok var. Onu alsaydım güzel olurdu. Uzaktan ateş etmek için. Oo silah. Fırla sekiz bit. sekiz bit gibisin vallahi. Hızlanmıyorsun da. Fırla. Şu silahı alalım. Tamam arkadaş. Bizim işimiz bitti. Muhtemelen şu çalılar çalı gibi bir şey artık. Neyse bunların içerisinde adamlar var. Aa ateş geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç aslanım kaç. Seni aldık ilk başta da yüzümüzü kara çıkartma. Hadi bak bak çalıların içerisinde geziyorlar. Orada biraz sıkıntılı durum. Aa sen gel. Korumalar daimi sağlık kiti düşürür. Tamam sen sağlık kiti düşür zaten. Sağlık kitimiz yokmuş bizim. Biz de nereye vuruyoruz arkadaş? Bak çalının içine kaçtı. Bak sen buradasın muhtemelen. Tamam. Buraya geldi. Bak burada kavga ediyorlar. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Oo burası karışmış. Burada ortam çok karışmış. Bunlar bizi döver arkadaşlar. Hemen kaçalım böyle. Hepsi ateşten kaçıyor zaten. Şöyle biraz kaçalım. Aa on bir kişi kaldı diyor. Abi kaç kişi var burada? Sadece on oyuncu kaldı diyor. Yaparsın sen. Yaparız aslanım. Hadi. Hadi koçum. Kaç tane oyuncu var bunda ya? yirmi otuz tane var herhalde girdiğimizde. Hadi aslanım kaç koçum. Şu sağlık kitin Allah. Sağlık kiti. Allah kaç kaç boş ver. İyice sağlığımızdan ol. Orada da bir sürü sağlık kiti kaldı. Vallahi gözüm de orada kaldı arkadaşlar ya. Bak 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 sen nasıl kaçıyorsun? Asat. Asat gel buraya Asat. İlk önce seni öldürmeyeceğim. Aa seni öldüreyim gel. Gerçi senin canın fazla. Sende bir yazıyor, bende iki yazıyor. Gerçi sende bir yazıyor, bende iki yazıyor. O ne anlama geliyor onu da bilmiyorum da. Köprüde böyle bir ka- Oo, burada da ateş kapatmış. Seni bir öldürelim arkadaş. Biz sen gel. Senin kaçışın yok. Sen geçmiş olsun. Şöyle dynamite gibi dinamitimizi de atalım. Tamam, sağlık kitimizi de alalım. Şu neyse. Bunu da alalım. Bu ne acaba? Bu ne ki? Aa kutu gibi bir şey bıraktı oraya. Ne oldu ki? Anlamadım hiçbir şey. Bu ne arkadaşlar? Ortaya attığımız bir böyle duvar gibi bir şey attı. O ne? Tamam. Bu elin galibi biziz arkadaşlar. İkisinin de canı gitmiş zaten. Büyük ihtimal sağlıkları da yok. Tamam. Geçmiş olsun. Evet. Anladık. Ama şurada oynamak lazımın altında yedi yazıyor ya arkadaşlar. Bu yedinin anlamı ne acaba? Yani tam öğrenem, öğrenmem için sizden yardım almam gerekiyor bu konuda.
seksen dört. Oo, seksen dört kupa oldu. Ben Brawl Stars'taki kupamı geçerim herhalde. Eğer böyle devam edersem geçerim diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyun isteklerinizi yazabilirsiniz. Zooba gerçekten eğlenceli bir oyun. Beğendim, hoşuma gitti. Sizlerin daha da böyle e, hoşuna gider dediğiniz oyunlar varsa tabii ki de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu G T A beş, P U B G onları zaten yapacağız. Onları söylemenize gerek yok arkadaşlar. Yorumlar kısmında e, istediğiniz oyunları belirtin. İlk videonun şerefine de yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.